Rakipsiz. Yazan Lisa Bevere. Seslendiren Melis Haşim Yıldız. 1. Bölüm. Rakipsiz bir kimlik. Başımızdaki kişi, olabileceğimizi bildiğimiz şeyi olmamız için bize ilham veren kişidir. Ralph Waldo Emerson. Hiç rakibiniz oldu mu? Spor branşlarındaki bir miktar dostça rekabetten söz etmiyorum. Anne babalarının dikkatini çekmek ve beğenisini kazanmak için birbiriyle rekabet eden küçük çocukları da kastetmiyorum. Daha çok, mütemadiyen aleyhinize çalışan birinden bahsediyorum. Bir rakip, kesinlikle bir arkadaş ya da aileden biri gibi hissettirmez. Oyunun içine rekabet girdiği zaman, hedef oyunu kazanmaktan çok sizi sahadan attırmaktır. Ama ya her zaman istediğiniz hayatın rekabet dünyasının dışında olduğunu keşfetseydiniz ne olurdu? Ya oyundan çekilmek için kaybetmek zorunda olmadığınızı öğrenseydiniz? Ya kaybedemeyeceğinizi öğrenseydiniz? Ya kutunun dışını sadece düşünmekle kalmayıp dışında yaşamayı seçebilseydin? Onlarca yıl önce bildiğimiz dünyanın sonunun, uzaylıların istilası yerine yaygın yabancılaşma yüzünden geleceğini öne süren bir kitap okumuştum. Teorisine göre dünya iki karşıt kampa ya da düşünce akımına bölündüğünde son gelecekti. Bu yaygın bölünme iklimi var olduğunda tam bir kıyamet yaşayana kadar karşıt grupları birbirlerine saldırtmaya kışkırtmak kolay bir şey olacaktı. Bu kadar geniş bir sistematik bölünme çok daha samimi bir ölçekte başlayacaktı. Yürekleri bölünmüş yaralı insanlarla dolu bölünmüş evlerin içinden başlayabilir. Kendinize ve sonra başkalarına sırt çevirmeniz umuduyla zihninize, iradenize ve duygularınıza saldıran yalanlar fısıldayan gayet gerçek güçler vardır. Yeterince iyi, yeterince genç, yeterince zeki, yeterince hızlı ve yeterince zengin olmadığınızı söyleyen mesajlardan ve mesajcılardan kaçmak zordur. Onların beklentilerine uygun olarak küçüleceğimiz umuduyla bombardıman altındayız. Asla yeterli olmadığımızı ima eden bu aralıksız zorbalıktan kaçmayı istediğimiz sadece insan doğamızdır. Bu taciz kritik bir noktaya ulaştığında bazıları uyum sağlayarak ve kopyalayarak boyun eğecek, diğerleri ise kendi suçlamalarını yönelterek isyan edecektir. Yargılanmış hissettiğimizde yargılarız, utanç hissettiğimizde utanırız, kendimizden hoşlanmadığımızda nefret ederiz. İflas ettiğimizde başkalarını soymak istememiz uzun sürmez. Herkesin kaybettiği ve kimsenin kazanmadığı bir döngüdür. Peki ya Pavlus'un sözleri doğruysa?
Oysa eldekiyle yetinerek Tanrı yolunda yürümek büyük kazançtır. 1. Timoteos 6. bölüm 6. ayet. Tanrı yolunda yürümek, Tanrı'nın görüş açısını benimseme yeteneğidir. Bu, tıpkı onun başkalarını nasıl gördüğünü kabul ettiğimiz gibi bizi nasıl gördüğünü de kabul etmemiz anlamına gelir. Eldekiyle yetinmek ve kendinden gerçekten emin olmak, kayıtsızlık doğurmaz, yaratıcılığı serbest bırakır. Aleyhinizde çalışanlardan ve dikkatinizi dağıtanlardan uzaklaşın. Tanrı'nın gözleri üzerimizdedir ve böylece gözlerimizi O'na kaldırabiliriz. Sonra ne? Asla senin için tasarlanmamış bir şey için rekabet etmek yerine sana ait olanı keşfetmek için enerjiye sahip olacaksınız. Bu kitabın gündelik zararlı çöplere açıklık getirmesi için dua ediyorum. Size hiçbir şey kazandırmayacak bir rekabeti kazanmaya çabalamak yerine savaşı kazanmak için vaziyet almanızı isterim. Canınızın gücü için süregelen çok gerçek bir çarpışma var. Bu dünyadaki yerinizi alma vakti geldi. Yalanları ve dikkat dağıtan şeyleri ifşa edelim ve gerçekte kim olduğunuzu ortaya çıkaralım. Kayboldu ve bulundu. Köpekleri severim. Geçenlerde bir Güney Kore seyahati için evden uzaktayken sevgili köpeğimiz Tia barınağa koyulmuş. Görünüşe göre bir işçi evimizin kapısını açık bırakmış ve Tia evimizin sıcağını arkada bırakarak sıfırın altındaki Colorado kışında sokaklara meydan okumak için kendini dışarı atmış. Bu nedenden ötürü o gece evin yolunu bulamamış. Henüz belirleyemediğimiz iyi kalpli bir komşumuz onu bulup gece evinde ağırlamış ve ertesi gün köpeği barınağa bırakmış. Tia'nın boynunda bir etiket vardı ama neredeyse yararsızdı. Çünkü üzerindeki telefon numarasını artık kullanmıyorduk. Sonra bu karışıma köpek ruhsatının süresinin dolduğu gerçeğini ekleyin. Özür dilerim, bunun bir kerelik bir işlem olduğunu sanmıştım. Ve işte karşınızda evde bakılan ve çok sevilen ama bulunmasına yardım edecek bir sese ya da kimlik işaretine sahip olmayan bir köpek. Seul, Kore'deyken durumdan habersizdim. Oğullarım Tia'nın talihsiz macerasını benden gizleyerek hikmetli davranmışlardı. Ama şüphe yok ki ev cephesinde panik vardı. Her yere baktılar ama köpeği hiçbir yerde bulamadılar. Çakalların onu boğazladığından korktular. Son çare olarak belki de eğlence olsun diye birinin önerisini dinleyip köpek barınağını aradılar. Austin barınağa varıp Tia'yı gördüğünde köpeğimiz olduğundan emin olamadı. Çektiği çile davranışlarını o kadar değiştirmişti ki Austin'i gördüğü için heyecanlanmak yerine depresyona girmiş görünüyordu. Kafesin bir köşesinde korkudan sinmiş halde titriyordu. Austin, otelin gecelik ücretini ve yüklü bir miktar ceza, anlaşılan süresi biten ruhsatlar hoş görülmüyordu, ödedikten sonra Tia'yı eve getirmek üzere kafesten çıkardı.
Eve dönüp de tüm hikayeyi öğrendiğimde biraz incindim. Oğullarımdan değil ama köpeğimden. Tia 10 yıldan fazladır köpeğimizdi ve ilk defa tek başına dolaşmaya çıkmış ve eve dönmemişti. Endişelendim. Neden şimdi? Kataraktı görme yetisini etkiliyor muydu? İlerlemiş yaşı onu şaşırtmış mıydı? Beni mi arıyordu? En nihayetinde neden gittiği önemli değildi. O ailemize aitti ve kendi başına eve dönüş yolunu bulamaması bu gerçeği değiştirmezdi. Arama yapıldı, ceza ödendi, ruhsat yenilendi, utanç kafesinden çıkarıldı ve yatağımda ayaklarımın altındaki yerine geri döndü. Hatalı davrandığı tek bir gece onu reddetmemiz için yeterli sebep değildi. Muhtemelen konuyu nereye getirdiğimi anladınız. Eğer biz, bariz kusurlu olan evcil hayvan sahipleri, bir köpek için bu kadar çok şey yapıyorsak, göksel babamız bizim için neler yapar? Kimliğinizi anlamanın ilk adımı, onun için kim olduğunuzu keşfetmekten geçer. 1. Yuhanna 3. bölüm 1. ayeti, Tanrı'nın bizi nasıl gördüğüne bir pencere açar. Bakın, Baba bizi o kadar çok seviyor ki bize Tanrı'nın çocukları deniyor. Gerçekten de öyleyiz. Dünya babayı tanımadığı için bizi de tanımıyor. Tanrı'nın sevgisinin ne kadar çok olduğu hakkında konuşalım. Huşu veren, muhteşem ve üstündür. Olağan ya da sıradanın tam zıttıdır. Derinliği bizi hayranlığa sevk etmeye yeter. Ve bu olağanüstü sevgi yanında armağanla gelen bir armağandır. Kurtuluş armağanını aldık. Tanrı bizi sefil, kafeslenmiş, dini insancıl bir toplumun bir köşesinde korkudan sinmiş halde gördü ve bizi kurtarmak için bedel ödedi. Ama orada durmadı. Bizi kendine yaklaştırdı, ruhsatımızı yeniledi ve ona ait kıldı. Bunların tümü biz daha günahlarımızdan temizlenmeden önce oldu. Gerçekten onunsunuz ve o çocuklarının hepsini bu kadar çok seviyor. Ama onları eşsiz biçimde seviyor. Eşit mi, eşsiz mi? Her şeyi adil kılmak için yaptığımız insani çabalarımızda çoğu kez Tanrı'nın hepimizi aynı sevdiğini düşünmeye yöneliriz. Her ne kadar ilk başta kulağa hoş gelse de aynı kavramı yeterince büyük değildir. Aynı sözcüğü bir şekilde değiştirebileceğimizi ya da değiş tokuş edebileceğimizi ima eder. Sanki, "Oh hayır, geçen hafta marketten aldığım mor camlardan birini kırdım. Umarım depolarında aynısından vardır," demeye benzer. Ya da mevcut örneğimi kullanarak, 10 yıldan fazladır beslediğim köpek evden kaçtı. Tamam, onun yerine başkasını satın alacağım ve onu da aynı şekilde seveceğim.
Ben bunu yapamam ve Tanrı için de geçerli olmadığına inanıyorum. Size nedenini söyleyeyim. Bir öğleden sonra kestirdim. Ama uykuya daldığımda yatağımda değil, bilgisayarımın başındaydım. Başım öne sarkınca irkilerek uyandım ve ekranda 8 sayfa T harfi yazılmış olduğunu gördüm. O noktada kalkıp gerçek bir uyku çekmem gerektiğini hissettim. Ayağımın ucunda duran köpeği kucağıma aldım ve yatak odama seyirttim. Uykuya dalarken kutsal ruhun fısıldadığını işittim. Çocuklarımı eşit sevmiyorum. Şok olmuş bir halde yatağımda doğruldum. Bu küfre benzeyen düşünce nereden gelmişti? Ağzımdan şu sözler dökülüverdi. Bizi aynı derecede sevmelisin, yoksa bu adil olmaz. İtirazım şöyle yanıtlandı. Hayır. Eşitlik, sevgimin ölçülebileceğini ima eder ve seni temin ederim ki ölçülemez. Aynı demek çocuklarımın değiştirilebilir ya da yedeklenebilir olduğu anlamına gelir ama öyle değiller. Yüreğim bölmelere ayrılmamıştır. Hiç kimse yüreğimde bir başkasının yerini alamaz ya da onu yerinden edemez. Çünkü gördüğün gibi çocuklarımı eşit derecede sevmem, eşsiz biçimde severim. Derin bir nefes alın ve beni dinleyin. Tanrı bizi eşit derecede değil, eşsiz biçimde seviyor. İnanın bana, eşsiz daha iyi. Birden fazla çocuğunuz varsa muhtemelen bunu zaten anlıyorsunuz. O ikinci, üçüncü veya sonraki çocuk doğduğunda sevginiz bölünmedi. Ölçülemez biçimde çoğaldı. Deneseniz bile her çocuğa olan sevginizin miktarını ölçemezsin. Yüreğinizdeki çekimi nasıl ölçebilirsiniz? Her çocuğunuza duyduğunuz sevgi eşsizdir. Her birisi anne baba sevginizi farklı bir biçimde uyandırır. İlginç bir biçimde bir çocukta sevdiğiniz eşsiz tutumun tam zıttı olan özelliği diğer çocukta sevebilirsiniz. Örneğin çok hızlı hareket eden atılgan bir torunum var. Onun ağabeyi olan ilk torunumsa düşünceli ve yumuşak huylu. Onları birbiriyle kıyaslamıyorum. Hayata karşı gösterdikleri birbirinden farklı yaklaşımları seviyorum, takdir ediyorum ve bundan zevk alıyorum. Aynı şekilde davranmalarını hayatta istemezdim. Hiçbiri kalbimde diğerinden daha fazla yer işgal etmiyor. Her ikisini de tamamen ama eşsiz biçimde seviyorum. Eşit, ayrıca Tanrı'nın sevgisinin ölçüldüğünü ya da ölçülebilir olduğunu ima eder. Ama ikisi de değildir. Eşsiz çok daha büyük bir derinlik taşır. Bize benzeyen yok. Agustin bunu en iyi şekilde ifade eder. Tanrı her birimizi sanki bizden sadece bir tane varmış gibi sever.
Babamızın sevgisi, çocuklarından hiçbiri önemsiz hissetmesin diye, özenli bir annenin eşit dilimler halinde kestiği bir vişneli turtaya ya da kremalı pastaya benzemez. Onun muhteşem sevgisi, porsiyon kontrolüne tabi değildir. Henüz dünyanın başlangıcından önce sizi sevdiğini ve size olan sevgisinin bir sonu olmadığını anlıyor musunuz? Ondan yüz çevirebilir, kaçabilir ve yatağınızı cehenneme kurabilirsiniz. Ama yaptığınız eylemler onun sevgisine son vermez. Cidden kim cehennemde uyumak ister ki? Rab, Peygamber Yeremya aracılığıyla sevgisi hakkında şöyle dedi. Seni sonsuz bir sevgiyle sevdim. Bu nedenle sevecenlikle seni kendime çektim. Yeremya 31. bölüm 3. ayet. Buradaki zaman kipine dikkat edin. Geçmiş zamandır. Onun bize olan sevgisi tamamlanmış bir konudur. O sizi, gerçek sizi, eşsiz sizi sonsuz, asla bitmeyen bir sevgiyle sevdi ve onun sevgisinden ne kadar yaşlı ya da genç, zayıf ya da kilolu olduğunuz fark etmez. Sizi genç ve akılsızken sevdi. Tanrı sevgidir. Babamızın sizin için sevgisi yoktur. O sizin için sevgidir. Babamızın bize olan olağanüstü sevgisi sonsuz, samimi ve eşsizdir. Ve eşsiz bir şekilde seviliyorsunuz çünkü eşsiz bir şekilde yaratıldınız. Eşsiz sözcüğü tek örnek, prototip ya da yalnızca bir anlamına gelir ve benim favori tanımım eşitsiz ya da rakipsizdir. Babamız Tanrı rakipsiz olarak tek başınadır. Bu yüzden onun gözlerinde rakipsiz kız çocukları olmak bizi şaşırtmamalı ve bu durum birbirimizle rekabet etmemiz gerektiğine dair her sebebi ortadan kaldırır. Siz kendinizin tek örneğisiniz. Siz kendinizin başı ve sonusunuz. Seri üretim için planlanmış bir tasarımcı örneği yok. Onun soyunda kopyalar, aynalar ve eşitler yoktur. Onun sevgisini başkalarına ifade etmenizin ya da onun size sevgisini ifade etmesinin rakibi yoktur. Hiç kimse sizi siz gibi yapamaz. Tanrı DNA'nızı eşsiz biçimde yarattı ve gizli yerde sizi ördü ki dünyayı şaşırtabilsin. Yüreğinizin kendisini nasıl ifade edeceğini belirledi. Gülüşünüzün ve sesinizdeki melodinin mimarıydı. Bütün özelliklerinizi en derin sevgiyle aklınızda yalnızca siz varken meydana getirdi. İlk gülümsemenizi ailenizle birlikte kutladı ve ilk adımlarınızı beğeniyle izledi. Bu yumuşak ve bilinçli ilgi sayesinde hayatınızın onun sevgisini eşsiz biçimde ifade eden ve yansıtan birden fazla yönü vardır. O, bütün bu istisnai unsurları ve belirli yetenekleri siz sevgili kızının yapısına dokudu. Her bir niteliğin en iyi biçimde kadın formunuzda ifade edileceğini biliyordu.
Onu bir kız çocuğu olarak en iyi şekilde temsil edeceğinizi ve ilişki kuracağınızı biliyordu. İşte bu nedenle cinsiyetinizin kadın olmasını seçti. Babalar ve kızlar arasında çok nazik bir bağ vardır. Size biçim verirken aklında bir başka kız yoktu. Siz onun zevkisiniz. Bu, eğer daha uzun, daha kısa, daha siyah ya da daha beyaz olsaydınız, bundan daha iyisini yapmayacağınız anlamına gelir. Bu ayrıca eğer erkek olsaydınız, size bahşettiği sevginin daha iyi bir taşıyıcı olmayacağınız anlamına da gelirdi. Tanrı oğullarını daha çok, kızlarını daha az sevmez, ne de her cinsiyeti eşit derecede sever. Erkeği ve kadını eşsiz biçimde sever. Belki de büyürken babanızın ya da annenizin oğul olmanızı dilediğini bir şekilde duydunuz. Belki sizin de erkek olarak doğmuş olmayı dilediğiniz zamanlar oldu. Ama şunu bilin, Tanrı bunu asla dilemedi. Babamız ilk nefesinizi içinize çektiğinizde sevindi ve yıllar geçince ruhtan yeniden doğan bir kız çocuğu olduğunuzda gökteki melekler onun sevincine katıldı. Muhteşem biçimde sevilen sizler, sizinle ilgili hiçbir şey kesinlikle kaza eseri değildir. Rakipsiz bir kız çocuğu. O zaman bütün bunlar ne anlama geliyor? Hepimiz için yeterince ölçülemez, tükenmez, sevgi dolu olduğu anlamına geliyor. Masadaki yeriniz için mücadele etmek ya da onun sevgisini kazanmak zorunda değilsiniz. Hiç kimse sizi dışarı atamaz ya da yerinizi alamaz. Rakipsizsiniz. Sevgili kardeşlerim, daha şimdiden Tanrı'nın çocuklarıyız. Ama ne olacağımız henüz bize gösterilmedi. Ancak Mesih göründüğü zaman ona benzer olacağımızı biliyoruz. Çünkü onu olduğu gibi göreceğiz. Mesih de bu umuda sahip olan, Mesih pak olduğu gibi kendini pak kılar. 1. Yuhanna 3. bölüm 2 ve 3. ayetler. Birlikte başkalarının sevgisini ve kabulünü kazanma çabasıyla bir başkası olmak yerine, kendi tam kimliğimizi nasıl bulacağımızı keşfedeceğiz. Kendimizi başkalarıyla kıyaslamaktan vazgeçeceğiz çünkü kıyaslama ilham almak değildir. Kıyaslama bizi ve dünyayı gerçekte kim olduğumuz konusunda aldatır. Eğer değerimiz ve kimliğimiz en nihayetinde doğuştan gelen eşsizliğimize bağlıysa, kıyas ve rekabetin ne gereği var? Sadece kendimizi tüketiriz. Rakipsiz bir savaş vermek için eşiti olmayan bir ışıkla donanmış rakipsiz bir kız çocuğusunuz. Eşsizsiniz. Bir bedende ayrı ayrı işlevleri olan çok sayıda üyemiz olduğu gibi, çok sayıda olan bizler de Mesih'te tek bir bedeniz ve birbirimizin üyeleriyiz. Tanrı'nın bize bağışladığı lütfa göre ayrı ayrı ruhsal armağanlarımız vardır. Birinin armağanı peygamberlikse, imanı oranında peygamberlik etsin. Romalılar 12. bölüm 4 ila 6. ayetler.
Kutsal yazılardaki bu pasaj, rakipsiz bir hayata tehdit oluşturan iki unsur olduğunu ima eder: gurur ve kıskançlık. Eşsiz, rakipsiz bir kız çocuğu olmanız, hedefe vardığınız anlamına gelmez. Bunun anlamı bir yolculukta olduğunuz ve bulmacada sizin katkı yapacağınız bir parça ve bedende bir işleviniz olduğudur. Gurur, bizi ölçüsüzce yücelten hayaller fısıldayarak ve benim işlevim en önemlisi, ben tek başıma dururum, kendime yeterim, önemliyim ve üstünüm dememiz için kışkırtarak bizi bedenden koparır. Diğer taraftan kıskançlık görevlerimizi küçümseyerek bu dünyada Tanrı'nın verdiği rolleri ihmal etmemiz için bizi ayartır. Kıskançlık şöyle der: rolüme ya da işlevime değer vermiyorum. Çünkü seninkine sahip olmak için senin yoldan çekilmeni istiyorum. Bunların her ikisi de bireyleri dışarı çıkarmak ve ilgili insan gruplarını işlevlerinden ve yerlerinden koparmak için tasarlanmış ölümcül bir kılıcın iki kenarıdır. Bazen düşman bu kılıcı kullanarak Mesih'in bedenindeki erkeklere rekabet ve saptırılmış erkeklik gururuyla saldırırken kadınları da kıskançlık tuzağına düşürür. Hakiki siz olarak hepimizin gerçek bir arkadaşı olun. Tanrı'nın kızlarının eşsiz olmayı kutlamasının ve aynı olmakla yetinmekten ya da daha fazlası için rekabet etmekten vazgeçmesinin zamanı geldi. Gerçek kendinizi ifade etmediğinizde aslında başkalarına size saygısızlık etme izni veriyorsunuz. İnsanlar her zaman sahte olanı sezebilir ya da orijinali kopyalayabilir. Görmeseler bile sözlerinizin, eylemlerinizin ve görünüşünüzün samimiyetsizliğini hissedecek ya da işiteceklerdir. Bir örneği izlemekle kopyalamak arasında büyük bir fark vardır. Başka biri olmaya çalışırken bu kadar hüsrana uğramanızın nedenlerinden biri de budur. Hayat çoktan seçmeli bir test gibidir ve tek yanlış cevaplar kendiniz için seçmediklerinizdir. Kendi eşsiz öz ifademizi inkar ettiğimizde babamızın sevgisinin tayinini önemsizleştiririz. Ve görünüşünüzün sorunlarınızın en küçüğü olması gerektiğini lütfen anlayın. Birçok insan eşsizliklerini giyim, saç, mücevher ve makyaj yoluyla ifade ettiklerini düşünür. Halbuki bu dışsal ifadeler sadece aksesuardır. Kimliğinizin derin birer açıklaması olmaktan çok uzaktırlar. Gerçek şu ki farklı görünebilirsiniz ama gene de eşsiz olmayı anlamayabilirsiniz. Etrafa bakarak ve sürekli değişen kamuoyunun taklitçi imajını ya da fikirlerini üzerimize kazımasına izin vererek zamanımızı boşa harcamayalım. Tanrı'nın bizi eşsiz biçimde yansıtmamız için yarattığı her şeyi güvenle kucaklayalım.
Kime aitsiniz? Kiminle takıldığınızı bilmeme gerek yok. Anne babanızın, okulunuzun ya da işvereninizin adına ihtiyacım yok. Sizi satın almak için hayatını veren kişinin adını bilmek istiyorum. Ve eğer onun fedakarlığının kapsamının orada durduğunu hayal ediyorsanız çok şey kaçırıyorsunuz. O sizi bulduğunda üzerinizdeki tozu silkeleyip bulduğu yere geri bırakmadı. Sizi yükseltti ve doğruluğuyla size lütfetti. Şimdi yüreğinizde sadece küçük bir fısıltı gibi olsa bile "Ben onunum ve o benim" diye söyleyin. Ebedi babanız sizi tanımlama hakkına sahip olan tek kişidir. Anneniz sizi rahminde taşıdı, sizinle ilgilendi ama göksel babanız sizi tasarladı, yarattı ve var etti. Siz kayıpken sizi kurtardı. Öyle ki size sahip olduğunu bir kez daha ilan etsin. Zamanın sona ereceği gün gelecek. Sonra o her birimizi yenileyecek ve biz bu dünyadaki hayatın yalnızca bir tohum olduğunu anlayacağız ve gökte gerçek biçimimizi alacağız. Hayatın şu an sizi nereye koyduğunu bilmiyorum ama mekanların, mevsimlerin ve koşulların sürekli değişmekte olduğunu lütfen anlayın. Bütün bu gelgitlerin içinde asıl önemli olan kim olduğunuz ve kime ait olduğunuzdur. Bu bölümün başında Ralph Waldo Emerson'ın beğendiğim bir sözünü yazmıştım. Başımızdaki kişi, olabileceğimizi bildiğimiz şeyi olmamız için bize ilham veren kişidir. İşte o kişi Tanrı'dır. Olduğu ve yaptığı her şey bize ilham verir. Yaratıcımız gördüğümüz, işittiğimiz ve yaratılış olarak bildiğimiz her şeyi bizi ilahi kimliğimize tekrar bağlamak için tasarladı. Onunla ilişkimizi yeniden tesis etmek için oğlunu gönderdi. Gerçek kimliğimizle yeniden bağlantı kurmamızla birlikte çok fazla insan ne yaptıklarının, neye sahip olduklarının ya da kimi sevdiklerinin sığ sınırlarının onları tanımlamasıyla yetinmekteler. Ama sizden çok kolayca alınabilecek bir şeye kimliğinizi bağlamanız akılsızlıktır. İşler değişir, beceriler kaybolabilir ve nesneler çalınabilir. Önemli ilişkilerimizi bile kaybedebiliriz. Nelere sahip olduğunuz, neler yaptığınız ve etrafınızda kimlerin olduğu her an değişebilir. Ama kim olduğunuzu ve ait olduğunuz yaratıcıyı asla kaybetmemeniz hayati önemdedir. Eğer sadece nereye gittiğinizi biliyorsanız, yol boyunca kendinizi kaybetme riskine girersiniz. Eğer sadece ne yapmaya çağrıldığınızı biliyorsanız, hedefinize erişmek için kendinizden ödün verebilirsiniz. Ve böylece çağların sorusu, İnsan bütün dünyayı kazanıp da canından olursa bunun kendisine ne yararı olur?
Matta 16. bölüm 26. ayet. Kim olduğunuzu bilmek, nereye gittiğinizi ya da hatta ne yapabileceğinizi bilmekten çok daha önemlidir. Yaratıcınız olan Tanrı'nın elbette kim olduğunuz hakkında söyleyecek pek çok şeyi vardır. Ve gerçekte kim olduğunuz sorusu, kendi içinde kim olabileceğiniz vahyini taşımaktadır. Kimsiniz? Ne yaptığınıza ya da hatta nelerden geçtiğinize bakmanız gerekmiyor. Kendinizi yaptıklarınızla tanımlamayın. İlişkisel statünüze, yani bekar, boşanmış, evli ya da sevgili olma durumunuza değinmenize ihtiyacınız olmayacak. Bu bir Facebook ilişki durumu güncellemesi değil. Bu benim için ya da hatta onlar için değil. Ben sizin kim olduğunuzu bilmenizi istiyorum. Daha ileri gitmeden önce elinize bir kalem alın, gözlerinizi kapayın ve yaratıcınızdan sizinle ilgili eşsiz tanımlamalarını fısıldamasını isteyin. Sevgi ve değer sözleri uydurmaktan korkmayın. Bu sözler sizi gerçekte nasıl gördüğüdür. Bir an için sakin olun ve bilin. Size fısıldadığı 3 kelimeyi ya da ifadeyi not etmenizi istiyorum. Bu çalışmayı bitirdikten sonra diğer herkesin sizinle ilgili yaptığı tanımlamaları uzaklaştırıp, Tanrı'nın hayatınıza dair fısıldadığını işitebildiğiniz zaman duyduğunuz sözcüklere bakın. Listeniz sizi biraz olsun şaşırttı mı? Kendinizi bu bakış açısından görmeyeli çok oldu mu? Sizi temin etmek isterim ki Tanrı asla kendi sözüne aykırı olan bir şeyi konuşmaz. Kutsal Ruh, Tanrı'nın sözünün ortaya koyduğu gerçeği canlandırır. Ama elimizde kutsal kitap olduğu için sadece okuyalım ve dinlemeyelim mi? İbraniler 12. bölüm 28. ayeti bize Tanrı'nın sarsılmaz bir egemenlik hazırladığını söyler. Vahiy kitabında 7 kez sorulan ruhani sorunun günümüzde bize bir davet olarak devam ettiğine inanıyorum. Kulağı olan ruhun kiliselere ne dediğini işitsin. Vahiy 2. bölüm 7, 11, 17, 29, 3. bölüm 6, 13, 22. ayetler. Kutsal kitabın bir bölümü içerisinde tam 7 kez tekrar edilmesi bunun öneminin altını çizer ve uyanıkken bile kulaklarımın uykuda olabileceğini anlamamı sağlar. En büyük umudum bu kitabın kulaklarınızın işitmesi için onları uyandırmasıdır. Gene de dönüp Tanrı'nın sesini işitebiliriz. Kutsal ruhu hayatlarımızın daha önce sessiz kaldığını beyan ettiğimiz yerlerine konuşması için davet edersek ne olabilirdi? Size birebir konuşmasına izin verir misiniz? Tanrı'nın arkadaşlıklarınıza, evliliğinize ve ailenize ilişkin konuşmasına izin var mı? Birçok bakımdan Tanrı'nın uyarılarına kulağımızı tıkama alışkanlığımız var ve süreç içinde bize aktarmayı arzu ettiği diğer şeyleri kaçırıyoruz.
Bir beden olarak işitmemiz, bireylerin dinlemeye karar vermesiyle başlar. İşitmek için kulaklarımızı uyandırmaya cesaretimiz var mı? Tanrı'nın atadığı eşsiz kaderlerimizden kuşku duyma lüksümüz yok. Eğer böyle yaparsak, bize emanet edilen her şeyi tereddüt, korku ya da öfkeyle baltalamış oluruz. Tanrı, kimliğinizi kurtarmak, geri getirmek ve değiştirmek istiyor. Öyle ki, geçmişinizden sizi tanımlayacak hiçbir olay, dönem ya da yafta kalmasın. Evet, dönemler, eleştiriler ve olaylar sizi rafine edebilir. Hayatlarınızın gidişatını şekillendirme potansiyeline sahiptirler. Ama hayatınızın özü değillerdir. Özü Tanrı'dır. İçtenlikle arandınız çünkü eşsiz biçimde sevildiniz ve Tanrı'nın insanlara sevgisinin eşsiz bir ifadesisiniz. Tanrı'nın çocukları olarak bu kimliğimizin anlamı, çocuklarının her biri Tanrı'nın onları olmaları için yarattığı biçime dönüştükçe ifadesini bulmaya başlar. Herkesin kendisini keşfetmeye ya da yeniden tanımlamaya çalıştığı bir dünyada Tanrı tasarladığı işi tamamlıyor. Bu kitap, onun peşinde olmanız için bir davettir. Öyle ki sizi ortaya çıkarsın. Tartışma soruları. 1. Kim olduğunuzu bilmek, nereye gittiğinizi bilmekten neden çok daha önemlidir? 2. Eşsizliğin neden eşit ya da aynı olmaktan daha iyi olduğunu tartışın. 3. Kimliğinizi kucaklama ve Tanrı'nın sevgisini kabul etme kabiliyetinizi eksilten birkaç rakip nedir? 4. Kendinizi yaptığınız şeyin dışında tanımlamakta zorlanıyor musunuz? Eğer öyleyse neden? 5. Tanrı size ne fısıldıyor?